Allah'ım ne olur karşımıza bir şey çıkmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Lan gerizekalı kadın! Ne çıkıyor karşıma? Hepinize merhaba arkadaşlar. Silver Chains'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen bölümde biliyorsunuz ki arkadaşlar bir tane kütüphanede kalmıştık. Yine o kütüphaneye doğru gidiyorum. Bu arkadaş bu oyunu save sıkıntısı var. Yani ee, heh, şuraydı. Save ettiğim yerde, çıktığım yerde açmıyor. Bir sonrakinde açıyor. Açı bakayım kardeşim. Şimdi arkadaşlar geçen bölümde o kadar uğraştık ama biraz araştırdım. Yani o güneşin yanına gidince ee, şeye çıkıyor. Buton çıkıyor. Ona basıyorsun.
Find the picture of the sun.
Güneşi bul. Allah'ım yine tüylerim diken diken oldu. Güneşi bulacağız, dur. Dur abla. Kapı kapandı. Eyvallah. Bak güneşi bulduk. Tamam mı? Bismillah. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ulan dur. Geçen bölümde bu çıkmadı. Kapat şunu lan. Aha güneşi bulduk. Teyze gelme olur mu? Burada dolap yok. Ay! Bismillah. Ne aldım lan? Gidiyorum. Yok tamam. Kapı açılmış. Kapı açıldıysa demek ki buradaki görevimiz bitti. Teyze lütfen gelme. Ee, şeye gideceğim tekrar. <clears throat> Bizim kuklaya. Timi karşıma falan çıkma lan burada. Vallahi bozuşuruz ha. Şuradan. Yanlış mı gidiyorum? Yok, doğru gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yine var ya şu an ben bu oyunu niye oynuyorum? Melekeleri yüklendi. Al lan şunu. Ha! Nereye gittin lan? Ulan gerizekalı seninle uğraşıyoruz ya burada. Oyuncak bebeğin kayboluşu. Oyuncak bebek kayboldu ne olmuş olabilir? Umarım çok geçmemiştir. Kütüphanede bir mücevher kutusu anahtarı bulmuştum. Belki oradadır. Kütüphanede bir mücevher kutusu anahtarı bulmuştum. Mücevher kutusu. Aa şey. İlk başta. İlk yeri diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan değil de şuradan mı çıkıyorduk oraya ya? Hatırlamıyorum ki. İlk yer arkadaşlar. İlk hani bir tane müc- e, kutu vardı, açamıyorduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aha dur lan. Kafam karıştı, bir dakika. Hayır. Alt katta mıydı ya? Ha, aynen aynen burası tamam. Oğlum ben niye hiç ilk ilk uyandığım yere gidemiyorum ya? Bakayım. Yo, burası değil. Aç kapıyı lan. Allah Allah. Dur bakayım. Burası nereye çıkıyor? Ay lan bura bir yere çıkmıyor ki. Burası değil o zaman. Sen nereye çıkıyorsun lan? Ya Rabbi bu ne biçim bir gök gürültüsü Allah'ım. Oğlum işte, ee, dur bakayım bir saniye. Kafam çok karıştı. Lan öyle bir ev ki ya Rabbi yani. Oğlum işte şuraya gidiyordum. Tamam. Allah Allah. Aç lan kapıyı. Daha bu kapılar da açılacak. Buralar değil. Aa tamam tamam şimdi hatırladım. Dur. Hatırladım hatırladım. Ay oğlum bak çıtırdayıp durma Allah'ım. Ya öbür taraftan giriliyormuş ya. Ben bu taraftan giriliyor zannediyordum. Tamam hatırladım şimdi. Gir abicim şuraya. Eğil. Allah'ım ne olur karşımıza bir şey çıkmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Lan gerizekalı kadın! Ne çıkıyor karşıma? Ya Rabbi Bismillahirrahmanirrahim. Aç ulan şunu.
Allah'ım çok korktum. Ama bu kadar da bir anda çıkmak ki ya karşıma. Bir şey bekliyordum ama burada beklemiyordum. Oğlum niye çalıştırdın bunu geri zekalı? D. Çok korktum. Bir daha bas lan D'ye. Oğlum niye D'ye basıyoruz? Bir şey mi çıkacak? S. W. Öbürü de A o zaman. Doğru mu? Ay ne oldu lan? Ne bu? Q. Ah! Allahu Ekber! Ne oluyor bir dakika? Gir lan şuraya gir. Teyze geliyor teyze. Teyze vallahi ben bir şey yapmadım ha. Yemin ediyorum ben bir şey yap... Aa! Lan nasıl gördün beni? Saklandık ya işte. Ne olmuş yani bir müzik kutusuyla oynadıysak ya? Aha! Dışarıda uyandım lan. Salın beni. Allah'ım şu evin dışına çıktım ya. Yemin ediyorum başka daha ne isterim ya. Oğlum buradan var ya dümdüz koşuyorsun tamam mı? Hiç. Bir daha var ya geriye asla dönme. Lan boş ver. Zaten bu zamana kadar anan baban mı vardı? Bu saatten sonra ananı babanı kurtarsan ne, kurtarmasan ne ya? Bırak kardeşim şu işi ya. Ne oldu? Ne yapacağız buna? Koşuyorum ben. Yaprak dökümü. Tamam. Aa, gidemiyoruz ki. İzin vermiyor. Teyze. Ne bu? Ee, her şey bitti. Tamam güzel. Dün yaşanan şeytanlıktan sonra bir kabus. Dur şu arkadaşlar şu sandalyemi düzeltmek istiyorum. Heh. Dün yaşanan olay ne diyor lan? Heh, çocukları kontrol etmeye gittim ancak keşke uyanmaz olsaydım. Thompson, Thompson çocukların odasında dikiliyor ve bir şeyler mırıldanıyordu. Çocuklarım onun ayaklarının dibine kanlar içinde ve cansız halde yatıyordu. O cadı benim odaya girdiğimi gördüğü gibi üstüne atlayıp hepsi benim suçum olduğunu bağırmaya başladı. Bağırışmalar duyan hizmetçiler yanımıza koştular ve Tims'in üzerine çekip aldılar. Yüzü öfke ve nefretle çarpılmıştı. Bana karşı olan öfke ve nefret kendi çocuklarımı öldürdüm söyleyip duruyordu.
Delirmişti. Tamamen. Çocuklarıma baktım ve öfke tüm bedenimi sardı. Çocuklarını öldürmüştü. Ben de onu öldürecektim. Onu arka bahçeye astık. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Ulan polisi şeyi, şerifi merifi yok mu yavrum ya? Çektim acıyı çekmesini, böyle çocukları kaybeden bir anne daha neyse anlamasını istiyordum. Ancak hizmetçilerimden birisi bana ihanet edip onun çocuğunun kaçmasına yardım etti. Harold, Ellie, Timmy bu acıyla nasıl başa çıkacaklar bilmiyorum. Tamam.
Tamsin. I remember that's my mother's name.
Tamamsın, hatırladım. Annemin ismiydi bu. Ama yapmamıştır.
But she couldn't do it.
İnanmak istemiyorum.
I don't want to believe it.
Asmış oğlum işte kadını. Ay! Tövbe ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. Ulan oyunun ağacı bile anormal ya. Sallan beni. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Teyze sen nereden çıktın? Lan ne biçim oyun lan bu? Ver. Sevgili oğlum Peter, pek vaktim yok. Belli ki büyüdüğünü göremeyeceğim. Beni affet. Elimden gelen en iyisini yaptım. Diğer insanlar için elimden geleni ardıma koymadım. Ancak alışılan tek oğlum annesiz kalacak. Ee, Meredith'e bu lanetli yerden seni alıp götürmesini söyledim. Umarım bu kulakların laneti seni etkilememiştir. Her şey o kadar çabuk gerçekleşti ki umarım Meredith kolyemi almayı başarmış ve sana vermiştir. Seni lanetten koruması gerekiyor onun. Pek vaktim kalmadı. Umarım kader seni tüm belalardan korur. Son sevgiler annen. Ya anacığım yani buraya geri geldik biz ya. Git hadi. Tamam oğlum ne istiyorsunuz benden? Ne yapayım daha? Öbür elinde de mi bir şey var? Ulan bu mu benim annem? Biz anneyi, benim annemi mi asmışlar? Aa! Lan teyze niye çıkıyorsun öyle karşıma bir anda ya? Ana dedik sana ya. Allah kahretmesin seni ya. Ulan seni kurtarırsam. İyi ki iyi asmışlar seni ya. İyi yapmışlar ya. Boşuna asmamışlar abi. Kudubet kadın ya. Ulan bir anda arkamızdan ne çıkıyorsun ya? Sana burada yardım etmeye çalışıyoruz. Çekmediğimiz cefa kalmadı burada. Yine bir şeyle başlamasın inşallah. Gene içeride başlayacağız herhalde. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
My mother tried to protect this family, not harm it.
Garip bir görü. O da neydi bir görü?
But who killed Ellie and Timmy?
Yoksa geçmiş mi gördüm? Aynen koca bir ağacın bulundu. Lan ne diyorsun oğlum?
O da neydi öyle görüyor yoksa geçmişimi gördüm. Aniden koca ağacın bulunduğu bir yerde buldum kendimi. Gününü bulana kadar çok huzurlu ve sakin bir yerdi. Sonra her şey yanmaya başladı ve arkamda bir kadın belirdi. Kadın asılmıştı. Bana yazılmış bir not tutuyordu ve aniden hatırladım. Benim annemdi. Tamsındı. Ah tanrım, ne yapmış ki o, neden yapmışlar onu benden, yardım etmekmiş sadece. Ulan yardım eden kadını asarlar mı ya? Kapat. Nerede uyandık Allah bilir ya. Ya şu sandalan sand sandalyede bir tane korku oyununda olmaz kardeşim ya. Az şunu. Ben burayı hatırlıyorum ya. Şeyin hemen karşısı bu. Şu çocuğun kaçtığı yerin hemen karşısı. Aç kapıyı. Saklanacak yer de yok burada, yemin ediyorum. Aynayı ver. Ben buraya daha önce girdim ha. Bak şurada bir şeyler yazıyor. Kızım son zamanlarda garip davranıyor. Sürekli odasına kaçıp duruyor. Sadece babasının ona verdiği oyuncak bebekle oynuyor. O konuşmadan sonra elinin odasına onu kontrol etmeye gittim. Kapının arkasında onun biriyle konuştuğunu işittim. Korkunç bir sesin ona cevap verdiğini duyunca dehşete kapıldım. Aman yarabbi. Kapıyı açtım ve ufak çay masasını oyuncak bebekle oturduğunu gördüm onun. Bebeğin bana garez ile baktığına yemin edebilirim. Kızını uzaklaştırdım ve ona kiminle konuştuğunu sordum ama ne sorarsam sorayım, ne kadar yüksek sesle bağırsam bağırayım sessizliğini korudu. Hiçbir duygu emaresi göstermek için tek kelime etmedi. Kendini kaybetmiş durumdaydı. İyi. Ah keşke Harold'um burada olsa. Ulan ne Harold'muş. Lan türkü gibi bunu sürekli söyleyip durmasana lan. Ah Harold'um burada olsa, vah Harold'um burada olsa. Başlayacağım Harold'unu, aç şu kapıyı. Kaldık burada zaten. Bir de burada var. Ah Harold'um burada olsa. Sevgili günlük, ya deliriliyorum ya da bunu nasıl açıklarım onu bile bilmiyorum. Tamam. Gece uyandım çünkü kulağıma fısıldayan bir ses duydum. Gözlerimi açtığımda suratı olmayan bir oyuncak bebek sandalyede oturuyordu. Oğlum bu nasıl ev lan böyle? Gözlerimi açtığımda suratı olmayan... Ha, çok korkmuştum. Oraya nasıl geldiğini anlamadım. Kim koymuştu onu oraya? Oyuncak bebeğe yaklaştım ancak lanet olası şey kaçtı. Oyuncak bebek ayaklandı ve koşmaya başladı. Şöminenin orada baltayı kaptığım gibi peşinde koşmaya başladım. Bebek çocukların odasına kaçtı ve saklanmaya çalıştı. Ancak delicesine vurmaya başladım ona. Sonra birinin ciyakladığını duydum. Bebek arkamda duruyordu. Bana baktığı yüzüne karşı güldü. Oğlum bak o anda kaçacaksın, tamam mı? Bebek sana yüzüne karşı güldü ya. Oyuncak bebek. O zaman hemen kapıyı açıp çoluğu çocuğu pırıl pırtını toplayıp kaçacak hemen ya.
Çabucak yakaladım ve bir daha kaçmasın diye durmaksızın dövmeye başladım. Al işte. Ulan ne dövüyorsun işte. Ondan sonra böyle tebelleş oldu. Neydi o? Neydi o? Kahrolasıca yaratık. Harold nereden getirmişti oyuncağı bu bebeği? İlaçların yan etkisi ya da başka bir halüsinasyon olamaz bu. Bunların gerçekten yaşandığına eminim. Ah Harold'ım keşke olsa. Ha? Kapat lan. Ay. Bura mı açıldı lan? Yo. Abi şu kapıyı bir açın artık, yeter be. Oğlum o ses nereden geldi lan? Ha, burası açıldı. Aha. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ulan artık bıçağım var. Teyze kendine mukayyet ol teyze. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Ulan seni var ya. Seni kıstırırsam bir yerde vur lan. Aa bismillah. Bu ne lan böyle? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay gel çocuğum buraya. Kaçma. Ulan seni kesmek mi lazım? Onu da bilmiyorum ki. Ulan yine bir şeye odaklandık var ya. Çocuğum dur. Ay. Bağırma. Bir daha mı keseceğiz? Ay. Ne oldu? Ulan yazık lan. Aa. Bakmak istemiyorum. Aman tanrım ne yaptım ben, nasıl oldu bu? What happened? Demek ki bu komedinin arkasında bir yol var. Ben o yola girer miyim? Bakacağız. Saçma sapan bir yol. Yani girmek istemiyorum ama oyunun da devam etmesi lazım. Gerçekten. Ay. Ya Rabbi ne oluyor yine? Niye her taraf titremeye başladı?
I remembered that night. God, this doll controlled her eyes and played a cruel game with her.
Gizli bir oda mı? Duvardaki şu tuhaf delik. Onun nereye çıktığını öğrenmem lazım. Allah aşkına öğren ya.
I need to finish the ritual, finish what my mother started.
Ayini bitirmeliyim. Annemin başlattığı şeyi sonlandırmalıyım.
Did you find drawings of the curse?
Lan!
What's wrong with you, Peter? Don't you father?
Nerede konuşuyorsun lan?
I can't do it by myself. I can't get into the rooms where these drawings are.
Ancak birlikte durdurabiliriz onları.
Only together we can stop them. Did you find drawings of the curse?
Lanetin çizimlerini buldun mu? Hayır mı?
What's wrong with you, Peter?
Neyin var Peter? Oğlum nereden çalıyor lan bu?
Help your father.
Babana yardım etmek istemiyorsun. Hayır.
I can't do it by
Bana ne lan, yapamazsan yapama. Sus bir adam be.
Drawings are. Together we Did you find drawings curse?
Anam lan burada mıydın lan sen? Puh.
No? What's wrong with you, Peter?
Aç şu kapıyı. Ah! Lan ne oluyor gene? Abi başımıza vuranı mı ararsın? Bayıltanı mı ararsın? Şu oyuncak bebeğin yürüyebildiğini bilmiyordum. Kafama vurdu, tekrar bayıldım. Burada uyandım. Tavan arası burası. Yok ya, tavan arası değil ya bura. Bura ne biçim bir yer ya Rabbi. Allah'ım. Sen affet. Ne oluyor yine? Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde bu tavan arasında neler yapacağız bakacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça